Yeni yıl hepimize inşallah sağlıklı, mutlu, huzurlu ve pandemisiz günler getirir.
Kadınların incitilmediği ve çok çok sevildiği bir yıl getirsin.
Koronavirüsüz günler ve bol para getirsin.
Herkese başarı getirsin.
Kadınlara, çocuklara ve hayvanlara şiddetin olmadığı bir yıl getirsin.
Yeni yıl herkese mutluluk, huzur ve sağlık getirsin.
Herkese sevgi, saygı, huzur, barış getirsin.
Keşke dediğimiz her şeyi ayağımıza getirsin.
Yeni yıl herkese güzel günler getirsin.
Yeni yıl Fenerbahçe'ye şampiyonluk getirsin.
Yeni yıl hepimize huzur, mutluluk, sağlık ve bol para getirsin.
Yeni yıl herkese içten gülümsemeler getirsin.
Umutların gerçekleştiği, mutlulukların daim olduğu günler getirsin.
Yeni yıl tüm çocuklara sağlık ve mutluluk getirsin.
Yeni yıl herkesin tebessüm edebileceği güzellikler getirsin.
Tüm insanların huzurlu ve güvenli olduğu bir yıl getirsin.
Tüm insanlara sağlık, mutluluk, huzur getirsin.
2021 yılında Medical Park Gaziantep Hastanesi olarak tüm hekimlerimize, personellerimize, çalışanlarımıza aşı yaptırarak bölgede ilk defa Mavi Hastane konumunu aldık. 2022'nin daha sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl olması dileğiyle tüm çalışanlarımızın ve insanların 2022 yılını kutluyorum.